Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba ve yeni bir videoyla beraberiz. Sizler için yaptığım hazırlıklar var. Onları bugün anlatacağım. Ee, öncelikle e, herkese teşekkür ediyorum. Çünkü e, oldukça çok e, ilgilenen arkadaş var. E, mesaj yazan var, istekler var, sorular var. Onların hepsini yanıtlamaya çalışacağım. E, bir konuyu da belirtmek istiyorum. Ben e, video e, yaparken ya da bu işe başlarken e, iyi bir YouTuber olduğumu söylememiştim zaten. E, YouTuber'luğu da düşünmüyordum. Ama Tayland'da yaşadığım için Tayland hakkında söylenenler hoş değildi. Onları e, anlatabilmek, değerlendirebilmek ve sizlere aydınlatabilmek için yola çıktım. Ayrıca buradaki vize konularını anlatmaya çalıştım. Ee, yine yeni uygulamaya başlanan T I N denilen, yani emeklilere ya da burada uzun yaşayanlar için uygulanan vergi sistemini anlatmaya çalıştım. Bugün de zaten onu anlatacağım ama e, benim gördüğüm ve izlediğim kadarıyla daha çok insanlar Tayland'da eğlenilecek yerleri arıyorlar, eğlence yerlerini arıyorlar. Hatta çektiğim bazı videolar eğlence yerlerinde göstermiştim. Ben yer olarak göstermiştim. Ee, birkaç kişi de bana nerede kadınlar diye sormaya başladı. <laughs> Sanki ben kadın pazarlıyormuş gibi. Yani bana uymayacak şeyler. Bu nedenle de belki de bu benim son videom olacak. Ancak e, bütün arkadaşların sorularını, sorularını yanıtlayacağım. Bundan sonraki bir video daha düşünüyorum. Çünkü e, bu vergilendirme sistemiyle ilgili e, aldığım bilgiler benim de canımı sıkıyor ama mecburen ben de vergi numarası alacağım. E, burada yaşıyorum çünkü. Çünkü açıklamada şöyle diyor. E, yüz seksen günden fazla burada kalanlar, yani yabancılar için uygulanacak vergi sistemi var. Vergi numarası almak zorunluluğu var. Dolayısıyla da sayıyor. Maaş, e, herhangi bir iş, herhangi bir e, gelir, herhangi bir finans kuruluşundan, yani kripto olsun başka şey olsun, oradan olan gelin, gelirlerle ilgili e, hepsini dahil ederek vergilendiriyor. E, dolayısıyla da bunların hepsi e, bir problem. Bunları açıklamaya çalışacağım ben de. Öncelikle teşekkür ediyorum. Eğer e, devam etmek isteyen arkadaşlar varsa abone olsunlar, bildirim zilini açsınlar ve e, Mutlaka bir mesaj yazsınlar. Yine sosyal medyada arkadaşlarına, dostlarına duyursun ve paylaşsınlar. Eğer gelecek videoda da bu kadar düşük bir performans varsa ben bu işi bırakacağım. Hepinize teşekkür ederek başlıyorum arkadaşlar. Ben yaptığım videolarda bir arkadaşın e, sorusu üzerine bilmiyordum çünkü bana gelmemişti. Belki de ben maaşımı buraya direkt banka üzerinden aktarmadığım için gelmemişti. E, bu nedenle de bilgim olmadı. Kimse de söylememişti bana. Oysa iki bin yirmi dört Ocak ayında başlayan ve burada yüz seksen gün iki devreden fazla, yani doksan doksan yüz seksen günden fazla yaşayan e, yabancılar için de vergi numarası alma zorunluluğu getirildi ve onların gelirleriyle ilgili de e, bir kesinti, bir e, vergilendirme sistemi getirildi. Ben bunları araştırdım. Bir tanesi, bir tanesi özellikle P I N diye geçiyor. Bu K D V, kişisel gelir vergisi ve K D V diye açıklıyor. P I T, P I T, pardon P I N değil, P I T, P I T diye geçiyor. Bunlar işte evli olanlar falan bir sürü bir sürü şeyler yazıyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Ayrıca P I N diye bir şey var. Bizim için geçerli olan. Bu bizim için e, T I N diye geçen e, emeklilik vizesi ya da şöyle diyor, Tayland göçmen vergi kimlik numarası, T I N başvurusu ya da bunu yapma zorunluluğu gibi şeyler getiriyor. Arkadaşlar Tayland e, tabii ki ülke olarak e, kendi memleketini seviyor ve turizmde de büyük gelirler elde ediyor. E, kendi vatandaşına bir önceki videoda anlatmıştım. Evlerin önünde açtığı dükkana ya da yol kenarında açtığı dükkana ya da e, halk pazarlarındaki o on metreyi geçmeyen dükkanların hiçbirisinde vergi almazken e, yabancıları her türlü e, vergilendirerek gelir elde etmeye çalışıyor. Yani sadece gelip gezsin e, diye değil, daha çok e, işte para harcasın ya da daha çok para kazanayım diye her türlü yola başvuruyor. Nasıl olsa diyor benim ülkemde düzen var, insanlar gelip gider. Çünkü ben e, geçenlerde bir arkadaşımla görüştüm e, Kamboçya'da. O da YouTube programları yapıyordu. Hatta orayla ilgili bilgim olmadığı için ona bilgiler de sordum. O da anlattı, bizde dedi vergi olayı çok kolay dedi. Burada kalma olayı çok kolay falan dedi. Ama e, benim tabii orayla ilgili bilgim olmadığı için e, sorularınız olursa zaten o arkadaşa soracağım veya sizi oraya yönlendireceğim. Ancak daha önceden sorulduğu için bu açıklamayı yapıyorum. E, ancak Kamboçya ile ilgili araştırdığım ya da öğrendiğim e, birçok şey var. Mesela Tayland'ın oturmuş bir sistemi varken Tayland'da henüz bürokrasi oturmamış. Zaten arkadaşım da onu söyledi. Dolayısıyla da Tayland'da çok kaçak yaşadığını, öğrendim. Yani Türkiye'den kaçan, başka ülkelerden kaçan, hatta hatta pasaportu olmadan bile yaşayanlar olduğunu, herkese dikkat etmek zorunda olduğunu, iyi insanlarla beraber maalesef iyi olmayan insanların da olduğunu duydum. Ama yine de orayla ilgilenen olursa oradaki arkadaşıma iletirim. Hatta sizlere de bilgisini veririm. Kendiniz de abone olur, direkt görüşmelerde yapabilirsiniz. Ben gene Tayland'daki konuma devam edeyim. Dolayısıyla yüz seksen günü geçen yabancılar burada bir kimlik numarası almak zorunda. Ve bu kimlik numarasını aldığında kendisine gelir olarak, ki ben önceki videolarımda anlattım maaş e, olayını, Türkiye'den e, maaşınızı buradaki bankaya aktarabiliyorsunuz. Nasıl aktarıyorsunuz? Buradaki Kasikorn Bank ya da e, Key Bank dediğimiz bankaya gidiyorsunuz. Emekli belgenizle beraber ben emekliyim, e, burada bir hesap açmak istiyorum diyorsunuz. O hesap açmak için de biliyorsunuz ya elçilikten ya da buradaki göç ofisinden alma, izin almanız lazım. Dolayısıyla o izinlerle beraber emekli belgenizi verip bir hesap açıyorsunuz. O hesaptan sonra da o cüzdanla Türkiye'ye gittiğinizde Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben Tayland'da yaşıyorum. Benim maaşımı işte bu hesaba gönderin. Tabii ki bir fotokopisini çektiğiniz defterle birlikte orada dilekçenizi veriyorsunuz. Maaşınız buraya geliyor. Ve maaşınız buraya geldiğinde de işte o bir yıl içerisinde ne kadar geliyorsa bir vergi dilimi var. O vergi dilimine tabi tutuluyor. Bu maaşla ilgili. Ama maaşın dışında da bir geliriniz varsa, özellikle mesela finans kuruluşlarından bir geliriniz varsa, borsalardan bir geliriniz varsa ya da bir telif hakkınız varsa, yani bir yerlerden daha geliyorlar, geliyorsa, dolayısıyla hesabınıza her gelen para sizin için gelir kaydedilir. Ben yine önceki videolarımda şunu demiştim. Değerli arkadaşlar, burada yaşıyorsanız, ki o zaman daha ben bu konuyu işlememiştim, bilmiyordum da zaten. Burada yaşıyorsanız bankaya kendi adınıza bir şeyler vermeyin, satmayın ya da göndertmeyin. Varsa kız arkadaşınız varsa Tayland'da birinin hesabına göndertin diye. Çünkü o gelirler, oraya gelen paralar sizin e, beyan etmeniz gereken paralardır. Beyan etmediğiniz zaman da suçlu olursunuz. Dolayısıyla bu vergi numarası alındıktan sonra da o bankaya gelecek, arkadaşınızdan size gelecek bir para ya da işte çevrenizden birisine bir şey vermişsinizdir, borç vermişsinizdir, gelecek para gelir kaydedilir. Dolayısıyla da artık o vergi numarasının kayıtlı olduğu banka hesabına çok dikkat edeceksiniz. Dışarıdan gelen paraları oraya aktarmayacaksınız ya da yani gelir olarak gelmeyen paraları, arkadaşınızdan gelen paraları oraya aktarmayacaksınız. Çünkü Yıl sonunda toplamda ne kadar geldiyse bankadaki hesaplarınız kontrol edilerek bir beyanda bulunuyorsunuz ve o beyan sonucunda da e, şu anda şeyi söyleyeyim ne kadar vereceğinizi, bunun şeylerini de çıkarttım. Gerçekten birkaç tane ayrı ayrı e, linkten buldum bunları. Tayland sayfalarının bir tekinde yok yani, birçok yerde buldum. Mesela kişisel gelir vergisine vergi oranları demiş. sıfır ile yüz elli bin Tayland bahtı muafiyet demiş. yüz elli binden üç yüz binde e, az olan, yani yüz elli bin üç yüz bin arası olana yüzde beş uygulamış. üç yüz ile beş yüz bin arası olana yüzde on uygulamış. beş yüz binden fazla ama yedi yüz elli binden azsa on beş uygulamış, yüzde on beş yani. yedi yüz elli bin bir milyon arasına yirmi bin yüzde, pardon, yüzde yirmi uygulamış. bir milyondan fazla iki milyondan az yüzde yirmi beş uygulamış. iki milyondan fazla dört milyondan az otuz e, uygulamış, yüzde otuz. dört milyondan fazla ise de yüzde otuz beş uygulamış. Yani aslında vergi dilimleri çok çok yüksek. Ancak bu vergi dilimlerine gelire göre hesaplıyorsa, eğer bir gelir kaydediliyorsa bir de gideri de hesap etmek lazım. Yani bir vergi numarasıysa bir e, gider de e, kabul etmek lazım diye düşünüyorum. Onu henüz bulamadım, araştırıyorum ama sonuç alamadım. Çünkü burada yaşayan sonuçta ev almadıysa ya da evi yoksa kirada oturuyordur. E, ne bileyim bir şeyler aldığı zaman bir faturasını alıyordur. Elektrik, su faturadır. Yani bunların e, yolları e, kullandığı zaman e, yol geçişlerinde aldığı biletler var, faturadır. Tren biletleri var, faturadır. Uçak biletleri var, faturadır. Bunlar işlenecek mi, işlenmeyecek mi? Yani bu paralar düşülecek mi, düşülmeyecek mi? Hiçbir şey bilmiyorum, bulamıyorum da. E, ancak eski eşim e, muhasebeci olduğu için ben onun ofisinde olduğum zaman biliyorum ki e, burada iş yapan e, vergi mükellefleri e, uçak biletleri dahil, işte yollarda aldıkları otuz kırk bahtlık o e, otoyollardan geçtikleri biletleri dahi gider olarak kullanıyorlardı. Ama bunlar bizim için geçerli olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Bu nedenle de önümüzdeki hafta e, eşimle beraber, e, eski eşimle beraber vergi dairesine gidip ben de e, vergi numarası alacağım ve orada da bunu özellikle soracağım. Bilmiyorlarsa da bilen birini isteyeceğim. Çünkü gerçekten de e, bunu net olarak ortaya koymamız gerekir. E, değerli arkadaşlar, e, bu konu çok tartışılacak bir konu, konuşulacak bir konu ama net olarak şu anda e, bilmediğim için e, bu kadarını söyleyebiliyorum. Ben de araştırıyorum daha detaylı bilgi verebilmek için.
Gelen sorular içerisinde e, bir arkadaşımız e, Tayland dili e, kurslarıyla ilgili, yani Tayland dilini öğrenmek istiyor, yani burada eğitim almak istiyor. Bu eğitimle ilgili bilgi istemişti. Vize konusunu sormuştu. Evet, burada birçok e, ilde Tayland diliyle ilgili e, dil kursları var. E, üniversitelerde de var, e, özel kurslarda var. E, bu kurslara kaydolduğunuz zaman onlar sizi bir acenteye yönlendiriyorlar. E, acente de size e, yüz, on beş aylık bir vize alabiliyor. Zaten daha önceki eğitim videolarında söylediğim gibi e, burada e, eğitim gören arkadaşlar kesinlikle şunu e, bilsinler ki eğitimleri devam ediyorsa okulda alacakları belge ve tamamlanacak diğer belgelerle beraber vizeleri uzatılıyor. Bunda hiçbir sorun oluşmuyor. Niye uzattın, niye daha devam ediyorsun gibi sorun oluşmadığını öğrendim. Ben de zaten e, bu vizelerle ilgili hem bu, bu eğitim vizeleri hem de <clears throat> diğer vizelerle ilgili e, bir e, acentayla konuştum. Önümüzdeki hafta zannediyorum ondan bir anlaşma yapacağım. Gelen arkadaşları oraya göndereceğim. Çünkü piyasada zaten hepsinin fiyatları aynı ama hiç olmazsa güvenilir birisi, tanıdık birisi olursa en azından yardımcı olacak belki bir konu olur diye. Çünkü e, oradan aldığım fiyatları size bildireceğim zaten. E, buradan da sorabilirsiniz, diğer acentelerden de aynı olduğunda görürsünüz. Bu nedenle de benim amacım size daha kolay, daha e, rahat iş yapabileceğiniz ya da vize alabileceğiniz yerleri temin etmek olacaktır. Yine bir arkadaşım hem kendisi hem eşi beraber gelecekler ama on iki yaşında da bir kızının olduğunu yazmıştı. O da kızıyla ilgili İngilizce eğitim, yani İngilizce okul e, istiyordu. Burada o şekilde okullar var. Hatta o okullarla ilgili belli ücretlerin üstünde kayıt yapılırsa vizeyi o okul e, öğrencisinin üzerinden de alabiliyor. Yani kendi çocuğu olduğu için benim çocuğum burada İngilizce öğretim görüyor, ben de bunun, bu nedenle vize almak istiyorum diyerek vize alabilir ki bunun detaylarını bile e, internetten bulamıyorum. Ama alabilir diyor. İyi de ne kadar verecek, verecek mi ya da bir gelir gösterecek mi hiçbir şey belli değil. Sadece beş yüz bin ve üzeri olan eğitimle ilgili diye söylüyor. Ee, o çocukların aileleri de çocuğun yanında kalarak kalabilmek için vize alabilecek diyor ya da gelebilmesi için vize alabilecek diyor. Ee, ben o arkadaşıma daha detaylı bilgi vermek isterdim ama e, veremiyorum çünkü gerçekten de internette bulamıyorum. Ancak göç ofisi, özür dilerim, acentaya gittiğimde bu konuyu da soracağım. O konuyla da ilgili daha detaylı bilgi vereceğim.
Ee, yine şunu söyleyeyim, emekli olduğunuz için siz e, gelirinizi göstererek ya da iki aylık sekiz yüz bin yatırarak emekli vizesi alabilirsiniz burada. Bu emekli vizeleriyle de ilgili daha önceden açıklamıştım. Sabıka kaydı olmayacak, hastalıklarla ilgili bilgiler falan var. Onları burada da alabiliyorsunuz. Ee, ayrıca sigortayı söylemiştim. Önemsem, önemseyin bunu. E, Türkiye'den alacağınız bir yıllık bir sigortanın e, maliyeti daha düşük olabilir diye söylemiştim. Bilmiyorum ama burada özellikle belli yaşın üstündeki arkadaşlar için e, sigorta e, pahalı. Çünkü hatırladığım kadarıyla dört yüz bin, e, baht, dört yüz bin dolarlık bir sigortadan bahsediyor eğer vize alacaksa, burada alacağı. Ancak yaşınız benim gibi yetmişi geçtiyse bu oldukça pahalıya mal olur. Çünkü benimki bundan dört sene önce zannediyorum yüz elli bin bahtı, ben bıraktım. Benim sigortam Türkiye'de var dedim ama şimdi yine ben de sigorta yapmak zorundayım. Çünkü yeniden vize alacağım, yeniden vergi numarası çıkaracağım. Yani Tayland diyor ki kardeşim paran varsa gel, ben sen, seni rahat yaşatırım, huzurlu yaşatırım, emniyet içinde yaşatırım. Paran yoksa bana gelme, başka yere git diyor. <laughs> Benim anladığım bu. Gerçekten de biraz sıkıcı oldu benim için ama e, yine de bunları e, yapacağım. Olumlu, olumsuz sizleri de bilgilendireceğim. E, gelecek arkadaşlar için de yine söylüyorum, buradaki vize işlemlerini kolaylaştırmak için e, yeni bir acentayla anlaşacağım. Çünkü benim geçmişte e, acentam vardı. Orası benim vize işlemlerimi yapıyordu ama e, büyük tartışma çıkarttık. Çok yükseltti parayı. İşte efendim her tarafta yükseldi falan. Her tarafta öyle olmadığını duydum. Ben de orayı bıraktım. Yeni bir yer e, arıyorum. E, ve bankaya da parayı yatırdım ben. E, kendim de burada vizeyi yapabileceğim ama e, tabii biraz uğraşmam gerekecek. Hem hastalık hem sigorta hem de polis kaydıyla ilgili. Çünkü ilk geldiğim zaman burada merkezi karakol ya da Bangkok e, merkez karakolunda almıştım. Orada parmak izini alarak e, araştırıyorlar. Tabii sadece Tayland'da araştırılmıyor. Genel olarak Tayland'ın bağlı olduğu ya da bağlantısı olduğu tüm ülkeler, hatta e, vatandaş olarak Türk olduğumuz için Türkiye'den de e, böyle bir şeyin olduğunu, e, araştırıldığını öğrendim. Öyle bir belge almıştım. Yine bunları alacağım zannediyorum. Bu arada bugünkü tatsız bir konuşma biliyorum. Canım da sıkkın çünkü e, dünkü e, Kartalkaya yangını e, Türk e, bizim için gerçekten çok üzücü. Son öğrendiğim kadarıyla yetmiş yedi insanımız e, Maalesef yanarak ölmüş ya da dumanda boğulmuş. Çok büyük bir kayıp. Yani geçmişte de yönetilmeyen, bugün de yönetilemeyen bir ülkedeyiz. Maalesef giderek de daha kötüye giden bir ülkedeyiz. E, hukukun bittiği, sağlığın bittiği, yaşamın bittiği yerdeyiz. Maalesef bu nedenle de Tayland gibi bir ülkede mecburen yaşamaya çalışıyoruz. Ee, geçmişte iki yıl Filipinler'de yaşadım. Acaba Filipinler'e mi döneyim diye düşünüyorum ama bilemiyorum. E, dolayısıyla bütün milletimizin başı sağ olsun. E, umarım yeniden böyle bir e, kaza yaşanmaz. Gerçekten çok üzücü. Hem de e, Şubat tatili nedeniyle e, çocuklarını alıp giden aileler ve kadın ve çocuk ağırlıklı bir ölüm. Çok üzüldüm, çok da moralim bozuldu. Değerli arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar e, yeni bir videoda buluşacağız. O videodan sonra da kesin kararımı söyleyeceğim sizlere. Video yapıp yapmama e, konusundaki kararımı. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlık ve esenlikler diliyorum.